Tavamın içinde kaynatmak üzere bir miktar mandalina suyu, taze sıkmış olduğum mandalina suyu. Bir de en sihirli kısmı tarhun otu. İki parça tarhun otumu mandalina suyumun içine atıp ocağımın altına yakıyorum. Mandalina suyunun yoğunlaşarak azalmasını beklerken ben diğer malzemelerimi hazırlayabilirim. Turbumu mümkün olan en ince şekilde kesmeye çaba gösteriyorum bıçağımla. Turbumu zar gibi ince yapabilmek için çok dikkatli davranıyorum. Evet, bu kadar dilim yeter. Yaklaşık 5-6 dilim. Şimdi turplarımı çok ince, çok ince derken tam olarak bundan bahsediyorum. Şimdi turplarımı daha önceden hazırlayıp bir kaba koymuş olduğum buzlarımın içine koyacağım. Ama sadece buzlarımın içine değil, bu buzlarımın içine de biraz su ilave ediyorum. Yapmak istediğim şey, bu buzlu suyumun içine turplarımı koyup dirileşmesini sağlamak. Böylece yumuşak görüntüden daha sert, daha diri ve daha çıtır çıtır olacak. Sosumu kontrol edeceğim. İstediğim kıvama geldi. Az miktarda yaptığım için çok çabuk oldu. Fakat ben bunu salatama koymak için soğutmalıyım. Soğutabilmek için de sosumu bu küçük sos kabının içine döküyorum. Ondan sonra ocağımın altını kapatıp turbum için hazırladığım buzlu suyun üstüne yerleştiriyorum. Ben salatam için taze otlarımı hazırlarken sosum da soğumuş olacak. Biraz taze soğan. Çok ince doğruyorum taze soğanlarımı. Hem beyaz kısmını hem de yeşil kısmını kullanacağım salatam için. Yeşil soğanımı koymadan önce kabıma daha önce haşlamış olduğum yeşil mercimeğimi ve sarı mercimeğimi koyuyorum. Şimdi artık yeşil soğanımı ilave edebilirim. Sırada diğer otlarım var. Önce maydanozu doğruyorum. Her bir ottan yaklaşık bir tutam. Doğradığım maydanozun ince olmasını istiyorum. Maydanozum da hazır. Sırada nane var. Nanemi doğruyorum. Naneyi doğrarken mis gibi nane kokusu yayılıyor etrafa. Nanemi de ilave ettim. En son dereotu. Dereotunu da ince kıyıyorum. Şimdi bir miktar limon suyuyla salatamı lezzetlendireceğim. Mercimeğimin üzerine bir miktar limon suyu koydum. Çok az zeytinyağı ilave ediyorum. Evet, yeterli. Sosum da soğumuş. Sosumu da ilave ediyorum.
En önemli malzemem füme palamutumun yarısı. Füme palamutumu küpler biçiminde şu şekilde ince ince doğruyorum. Parça parça olduğundan emin olmak için birbirlerinden ayırıyorum. Sonra salatamın içine atıyorum. Çok az deniz tuzu, çok az kişniş atıyorum. Bir çimdik de kimyon. Evet, salatamın malzemeleri hazır. Artık karıştırabilirim. Malzemeleri güzelce birbirine yediriyorum karıştırırken. Ve tüm aromaların birbirinin içine geçmesini istiyorum. Salatam hazır. Artık tabağıma yerleştirebilirim. Salatamın üzerine yerleştirebilmek için sudan çıkartıp güzelce durulamam gerekiyor. Bu yüzden bir tane peçeteye ihtiyacım var. Daha önce de söylediğim gibi buzlu suya koyduğum zaman turplarımı gerçekten kütür kütür ve diri diri oluyorlar. Ve aynı zamanda şeffaflaşıyorlar. Tam istediğim görüntüyü elde ediyor. Peçeteyle hafifçe kuruluyorum ve ondan sonra salatamın tam ortasına yerleştiriyorum. İkinci final dokunuşum bir adet frenk soğanı. Frenk soğanımı küçük bir şerit halinde kesip salatamın üstüne yerleştiriyorum. Üçüncü final dokunuşum ise bu salatayı gerçek bir İstanbullu yapan kefal balığı yumurtası. Şimdi onu hazırlıyorum. Kefal balığı yumurtasının üstündeki mum zararsız diyorlar aslında. Ama ben yine de etrafını soyup içini kullanmayı tercih ediyorum. Bu yüzden de kabuğunu gayet normal yöntemlerle açarak yumurtama ulaşmaya çalışıyorum. Rendeleyeceğim için çok az bir miktarını açmam yeterli gelecek. Evet, bu miktarı benim için yeterli. Şimdi rendemi alıp salatamın üstüne serpiyorum. Evet, salatamız hazır.